Ya benim canım biraz şey Geliyoruz Hiç de i̇şte bu tarz konularda kendimi durduramam Şimdi ben ikili kombo yapacağım Bir tanesi sade olacak diğerine de Boni şeker koy Evet şöyle 40 lira aldığım balım burada Evet şöyle yavaşça ve dökmeden Şöyle oldu arkadaşlar Şimdi bunları buzlukta bir gün bekliyor biz de bekleyip gelelim Şöyle bir gün bekledim geldim. İlk önce şu sadesinin tadına bakacağım. Ama herkes benim gibi değildir ha. Parti falan yapar. E, video hemen beğenin beni şuradan takip edin. Balantizi kopyalıp yorum yapıştırın hadi lan Bismillah. Bir de şu jelibonun tadına bakalım. Bismillah. 10 numara. Aman anne.